Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Aslı Enver hamileliği nedeniyle Benim Adım Farah dizisinden ayrılmış ve ayrılınca başrol teklifi için Demet Özdemir'den konuşuldu. Hikayeyi çok sevdiği öğrenilen Demet Özdemir'in teklife evet diyeceğinden bahsediliyor. Ve Demet Özdemir ile Aslı Enver'in birbirinden muhteşem resimlerini sizlerle paylaşıyoruz. En son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız bildirim bölümlerini açarsınız. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın.